Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba canlarım. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim arkadaşlar. Bugün güzel hafta sonu diliyorum bakalım. Bugün fincanınızda neler var arkadaşlar. Niyetim niyetiniz olsun. Dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına bir kahve fincanı olsun diyorum. Evet arkadaşlar, bakalım fincanınızda neler var. Evet. Arkadaşlar bir masa başında 3 kişi 4 kişi bir konuşmanız geçiyor olabilir. Bakın 3-4 kişi masa. Bakın burada ikisi yaşı büyük olabilir. Yan yana oturmuşlar. Evet arkadaşlar 3-4 kişinin oturması var. Bakın at nalı var arkadaşlar. Muradınız olacak. Burada koşan bir atınız da var. Gördünüz mü? Atın üzerinde bir insan sanki eğilmiş. Atın üzerinde gidiyor arkadaşlar. Evet, muradınız olacak arkadaşlar. Bakın buradan düz yol, bakın iki yerde giden insan var. Burada koşan at var arkadaşlar. Önünüzde bir engel olacak. Bir erkek çıkmış, gördünüz mü? Burada iki insan yani dur diyerek. Sanki bir şeylerden artık soğumuşsunuz. Gittiğiniz bir yerde yani sevdiğiniz bir insandan yani geçmişte çok seviyor olabilirsiniz. Artık ona karşı sizde sevgi kalmadığını da fark ediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada bir kaplumbağa var. Yani kaplumbağanın önünde de engel koyulmuş sanki arkadaşlar. Yani siz evleneceğim derken böyle ona emek verirken karşı taraftan böyle bir kırıcı bir davranışlar duymuş olabilirsiniz. Evet, şu anda da yeni bir şans verme niyette oralara gittiniz arkadaşlar. Orada da bir sevgi, yani istediğiniz bir sevgiyi bulamadığınız, istediğiniz bir insanı da karşınızda bulamadığınız gibi durumunuz var. Evet arkadaşlar, karşınızdaki insan biraz da yükseldiğini görüyor olabilirsiniz. Yani işini büyütme konusu olabilir. G harfi var, N var, L var arkadaşlar. Bu insan adında, soyadında. Evet, bir tane iş yeri daha açmış olabilir. Beşli vakitlerde yani 3 ay 5 ay olabilir arkadaşlar. Bir işini büyüttüğünü görüp bakmışsınızdır ama bu insan da sizin karşınıza çıkmamıştır arkadaşlar. Ama kıyıdan köşeden de sizi bakmış, görmüş. Yani sizin farkında olan da biri var arkadaşlar. Size olan bir yanlışı var arkadaşlar. Karşınıza çıkamıyor gibi. Evet, artık diyor buradan çıkmam lazım diyor. Yani ne zamana kadar böyle kalacak? Evet arkadaşlar, karşı tarafa böyle bir şans verme durumunuz var ama karşı tarafın da size doğru gelmesi lazım. Evet, böyle beyaz bir araba içinde görebilirsiniz. Bir beyaz araba almış olabilir. Böyle bir beyaz araba içinde göreceğiniz biri var arkadaşlar. Evet, hatta bu arabayı siz de alabilirsiniz. Bir beyaz araba çıkmış. Evet, burada gülen yüz çıkmış arkadaşlar. Sizi mutlu edecek gelişmeler var. Evet, burada bir buket çiçeğiniz var. A harfi olan birinden geliyor arkadaşlar. Böyle sizin Kalbinizi kazanacak biri diyebilirim. İlk başlangıçta diyebilirim arkadaşlar. Yavaş gideceksiniz ama güzel gelişen bir durumla böyle kutlama da olabilir arkadaşlar. Bir söz nişan olabilir. Yani uzun soluklu bir ilişki de diyebilirim arkadaşlar. Ama yavaştan ilerleyeceksiniz. Çünkü geçmişte aldığınız darbeler sizi bayağı büyütmüş diyebilirim. Evet arkadaşlar, bakın burada sanki buradan iki insan elinizde çekmeye çalışıyorsunuz. Bakın ama yorgunsunuz. Buradakiler de sizi bakarak duruyor. Yani ailede bir sürü insan varsa sorumluluk hep çoklu sizin üzerinizde diyebilirim arkadaşlar. Evet, birinden adım bekliyorsunuz. Bu adım da gelecek gibi. Zaten bakın buraya uzanmış bir insan. Bakın elinde de dürbün var. Gizli gizli bakıyor arkadaşlar. Törtlü vakitten bir yana bayağı bir takibe alınmış gibisiniz. Evet arkadaşlar, burada ayrılık aşamasına gelen de biri diyebilirim. İki çocukla uğraşan bir erkek var yani. İşinde gücünde şu aralar işini gücünde sal vermiş durumda. İki çocukla uğraşıyor arkadaşlar. Yani geçmişinden bir insana bir şans vermiş, yine devam etmeyi düşünmüş ama şu aralar ayrılık işine girmiş bir insan diyebilirim. Bir erkek bir kız çocuğunla uğraşan bir insan var. Evet, bayağı bir yorucu zamanlar geçiriyor arkadaşlar. Bunu da haberini alacaksınız. Yani şaşıracağınız bir durum değil. Zaten farkındaydınız arkadaşlar. Evet. Bakın burada birine bir şeyler göstermeye çalışıyorsunuz. Yukarıdan bakıyorsunuz. Karşınızda iki insan yan yana çıkmış. Üçüncü bir insan da sanki bir şeyleri kazanmış gibi. İki eli havada arkadaşlar. Evet, iki evladınız varsa ikisi de böyle okumuş, işini yapmış olabilir. Üçüncü de onu yoldan gidecekten emin gibi duruşunuz var arkadaşlar. Evet ama çok zorluklar içinde büyüttünüz. Yani çok zorluklar çekiyor olabilirsiniz. Bu siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Ailede üç kardeşsiniz. Evet arkadaşlar, burada bir çuval doldurmuşsunuz, kapıya atıyorsunuz arkadaşlar. Artık geçmişten hiçbir şey böyle saklamak istemiyorsunuz. Bir şeyleri bitirmeye çalışıyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada da bir insana böyle etkileşim, hoşlanma durumu olabilir. Karşı taraf sürekli böyle kendini ifade etmeye çalışıyor. Yani bir şans ver şöyle böyle. Çünkü karşı taraf bayağı sizden etkilenmiş olarak gözüküyor. Ben böyle görüyorum. Geçmişten biri de diyebilirim arkadaşlar. Bunu geçmişte bayağı bir siz çaba verirken bu kendini çekmiş bir insan olabilir arkadaşlar. Şu anda karşı taraf bayağı koşacak bir durumda görüyorum. A var, C var arkadaşlar. Adında soyadında C ile başlıyor. Evet arkadaşlar, bakın toplum içinde zaten ev içinde uçan kuşlar, bakın kalabalık ortamda konuşuluyorsunuz. Yani evdekileri anlatıyor olabilir. Evet arkadaşlar, böyle bir iki insanı bir araya getirmeye çalışan aile de var arkadaşlar. Sizden haber varsa, yani haber yoksa bile yine anlatmaya çalışan bir insan var.
Evet, 7 rakam var arkadaşlar. Yetili vakitlerde böyle karşınıza çıkacak. Geçmişten gelen bir insan var arkadaşlar. Evet, bir çocuğu olabilir bu insana. Başından bir evlilik geçmiş olabilir arkadaşlar. Evet, burada da bakın beyaz bir atınız var arkadaşlar. At Murat'tır. Burada 4 kişi oturuyor bakın. 4 kişi oturmuş sofra yazmış. Sanki bir şeylere yer gibi. Ortada at var arkadaşlar. Beyaz at. 4 bir insan bir işbirliği yapma, bir araba alma durumu. 4 bir yer. Paraları bir araya koyarak bu 4 kardeş olabilir, 4 arkadaş olabilir, bir iş yeri kurma olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Evet, burada görüyor musunuz? Yükselme var arkadaşlar. Bakın ufaktan ufaktan yatırım, en sonunda bir yükselme durumunuz var. Bakın burada da elinde dürbünle yukarı bakan bir insan var arkadaşlar. Sanki gözler sizin üzerinize. Size karşı sevgisi de var ama göstermiyor arkadaşlar. Evet, şu anda böyle yalnız olmayan biri diyebilirim. Evet, yalnız olmayan, yani açıklama yapacak cesareti yok diyebilirim arkadaşlar. Evet, bu aralar böyle içinizde oturmuş bir şunu param olsa şunu yapardım, şu olsa bunu yapardım diyorsunuz, yapacaksınız arkadaşlar. Bakın burada gözü belirgin bir insan var. Bakın sakalı, gözleri sanki yuvarlak böyle belirgin. Bakın karşıda siz yoldan geçerken görmüş arkadaşlar. Bakın yol burası. Bu insan önde böyle arslan gibi bir durum. Güçlü bir insan arkadaşlar. Yoldan geçerken görmüş bakın. Gözleri belirgin bir insan. Hafif kır sakalı çıkmış. Siz de buradan geçiyorsunuz. Evet, yani sizi uzaktan göre, yani siz farkında değilsiniz arkadaşlar. Bu geçmişten biri de olabilir. Bayağı bir hayatınıza girmeye çalışan bir insan diyebilirim. Eninde sonunda siz bu insanı hayatınıza almamışsınız ama eninde sonunda bu insanı hayatınıza dahil edeceksiniz arkadaşlar. Israrla gelecek diyebilirim. Evet, beyaz balığınız var. Yunus balığı çıkmış arkadaşlar. Bakın Yunus balığı 19 rakamı var. Evet, L harfi var arkadaşlar. Kocaman L harfinden bir adım gelecek. Sizi şaşırtacak bir adım diyebilirim. Gün ve gün gün sayan biri arkadaşlar. Burada sanki bir mahkeme kararı olacak gibi bakın ondan sonra size adım atacak da bir insan diyebilirim. Evet arkadaşlar, kara kara düşünüyor şu aralar böyle. Olumsuzluklar düşünmeye başlamışsınız arkadaşlar. Gittiğiniz yerde yani o kapı size kapaldığını zannediyorsunuz ama kapı kapanmış, karşı taraf bunu açacak arkadaşlar. Bir şans daha ekleyecek, bir kutlama yapacak. Aniden bir kutlama, bir yuva kurma durumunuz olabilir arkadaşlar. Evet, göz aydınlar yaşayacaksınız arka arkaya. Çok gözyaşı dökmüşsünüz ama bunları sileceksiniz. Evet arkadaşlar, burada iki tane erkek arkadaşlar, bir tane kadın oturmuş. Sanki bir sıkıntı yarattığı bir durum var arkadaşlar. Burada bir sürü karıncalar var. Gördünüz mü? Karıncalar. O kadar emek veriyorsunuz ki yani bir şeyler olmasını istiyorsunuz ama rekabet gibi arkadaşlar. Sanki bir iş yerinde çok emek veriyorsunuz ama burada çok kalabalık bir rekabet gibi, yani koşma durumları, oradan şuraya yetişme durumlarınız var. Evet, her şeyi böyle bir kenara atarak yeter artık der gibisiniz. Burada köşeye gelmiş kocaman gemi var. Geminin içi dolu arkadaşlar. Evet, burada C, A harfi var burada, yine gördünüz mü? Gemi sanki duruyor. Herkes de buradan inecek. Evet arkadaşlar, bakın burada görüyor musun? Bir oturan bir insan var. Önünde de bir araba, yani bir yere gidiyorsunuz, orada da sizi bekleyecek biri var arkadaşlar. Yani kalabalık bir gemi yolculuk olabilir arkadaşlar. Bu uçak yolculuk da olabilir arkadaşlar yani. E harfi var iki yerde, E harfinden müjdeli haberiniz var arkadaşlar. Evet, çocukla alakalı diyor. Güzel bir gelişme olacak diyor. Çok mutlu olacaksınız bakalım. Evet, iki tane yıldızınız ayrı ayrı yerde çıkmış. Yani iki tane yıldız yan yana çıkması bir kavuşmanın, iki seven insanın bir araya gelme durumu, ne olursa olsun bir araya gelme durumu var arkadaşlar. Evet, karşınızda oturan da biri çıkmış. Yani şu aralar böyle yol gözler gibi arkadaşlar. Uzun zamandan bir yana da görmeyen bir insan öyle bir yol gözler gibi çıkmış. Kara kara düşünüyor arkadaşlar. Yolunuzu gözleyen biri var diyebilirim. Evet, burada ettiğiniz dualar var arkadaşlar. Bakın, sağla çevriliyorsunuz, dua ediyorsunuz yattığınız yerde arkadaşlar. Bu dualarınız çok geçerli. Farkında değilsiniz ama uykuda bile ettiğiniz dualar var arkadaşlar. Bakın. Bunlar her şey yolunu bulacak gibi. Başınızın üzerinde soru işaretler var. İki kadınla bir konuştuktan sonra bunları çözeceksiniz arkadaşlar. Soru işaret tamamen geçiyor arkadaşlar. Evet, yükseleceğiniz anlar çok yakın.